Bilal Bey, bir kişi aldatıldığını nasıl anlayabilir?
Bir kişi aldatıldığını eşinin normal hal ve hareketlerinin olağan dışına çıktığında anlayabilir. Bunları şöyle sıralayabiliriz. Bir beyefendi veya hanımefendi fark etmiyor burada. Evde her zaman çok sakinse çok hırçınlaşması, çok hırçınsa çok sakinleşmesi, elinin çok açıkken birden cimrileşmesi, pintileşmesi, çok pintiyken, cimriyken elinin birden açılması, ikinci bir cep telefonu hattı alması, ikinci bir cep telefonu alması, evde devamlı tartışma ortamı hazırlaması, eşine karşı son dönemlerde saygısını yitirerek ağza alınmayacak kelimeler sarf etmesi, bununla ilgili eşinin işte kendi güzelliğine çok önem vermesi, yeni alışverişler yapması, vücudunun çeşitli bölgelerini beğenmemesi, bu konuyla ilgili spor salonlarına kayıt yaptırması, saç modelinde değişiklik yapması, saçını boyatması, yani çok farklı konularla ilgili biz eşimizin aldattığını anlayabiliriz. Bununla ilgili geniş ve detaylı bilgiyi bizim internet sitemizde bulabilirsiniz.